Dün, bugün, yarın.
Kanalımızın haber sitesi zaman mekan makinası nokta com hizmetinizde. Ziyaret etmeyi unutmayın.
Değerli izleyiciler, T V elli beş ekranlarına hoş geldiniz. Ee, Üstad Özcan Pehlivanoğlu'yla yine sosyal içerikli bir e, konuyla e, konuyu konuşmak üzere ekran karşısına geçtik. Bugün bir Mayıs efendim. E, malum Emekçi Bayramı, İşçi Bayramı e, kutlu olsun. E, tüm e, helal lokma götürmek için, e, evlerine helal lokma götürmek için mücadele veren tüm emekçilerin e, emeklerine de hürmetlerimizi, saygılarımızı, e, hak mücadelelerinde desteklerimizi ifade ederek başlayalım. E, bir Mayıs'ı tebrik edelim. Ben e, şimdi İzmir'e döneceğim. E, Özcan Pehlivanoğlu bir Mayıs konusunda neler düşünüyor? Bunu konuşacağız. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk Akın Bey. E, dünyanın neresinde olursa olsun bizi seyreden bütün seyircilerimizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. E, bizi izleyen bütün seyircilerimizin, işçilerin, emekçilerin, ki ben buna dar gelirlileri, yoksulları, emeklileri, sabit gelirlileri de katıyorum. E, bir Mayıs bayramları kutlu olsun. İşçinin ve emekçinin içerisine bunlar da dahildir diye e, düşünüyorum. E, tabii e, bunun yanında işçi, emekçi e, ve dar gelirliler, sabit gelirliler, emekliler bizim ülkemizde e, ağır bir enflasyon baskısı altında eziliyorlar. E, geçim sıkıntısı yaşıyorlar. E, yoksulluk düzeyi çok e, ilerlemiş vaziyette. E, yoksulluk ve fakirlik ülkemizde artmış durumda bu enflasyon sebebiyle. E, bunun üzüntüsünü yaşıyoruz bir Mayıs'ta. Ezilen bir toplum var yani. E, tabii burada esas e, dikkat edilmesi gereken konu enflasyonist politikaları e, devletler ve e, devletleri sevk ve idare eden iktidarlar uygular. Yani bir anda enflasyonist politikalar e, kendiliğinden ortaya çıkmaz. Enflasyon kendiliğinden ortaya çıkmaz. Bunlar e, bilerek belli merkezlerden yürütülen politikalar sonucundadır. E, buna çok dikkat etmesi lazım Türk milletinin. Yani Türk milletinin kaderi değildir yoksulluk, fakirlik. E, bunu bu bir Mayıs e, İşçi ve Emekçi Bayramı'nda hatırlatmak istiyorum. E, fakirlik ve yoksulluk e, bizim kaderimiz değildir. E, mutlaka bu kader diye görüyorsak eğer yoksulluğu ve fakirliği, e, bunu yenmemiz lazım. bir Mayıs vesilesi, bir Mayıs vesilesiyle bunu söylemek istiyorum. E, bugünle ilgili önemli bir husus, biz bugünü e, hak arama mücadelesini meşru zeminde demokratik kurallar çerçevesinde yapmayı beceren bir toplum olmak zorundayız. Bugün Türkiye'de e, gördüğümüz görüntüler e, bizi gerçekten fevkalade üzmüştür. Üzmüştür, bunu söylemek istiyorum. Ben e, televizyonun canlı yayınlarında özellikle İstanbul'da Taksim Meydanı'na zorla gitmek isteyerek devletin ve iktidarın almış olduğu kuralları hiçe sayarak zorla Taksim'e giderek bir meydan okumaya kalkışan e, sözde Türk vatandaşlarını buradan kınıyorum. Devletle bu şekilde uğraşılmaz. Türk polisine bu şekilde saldırılmaz. Türk askerine el kalkmaz. Devletin bütün memurları kutsal bir görevi, topluma hizmet görevini yerine getiriyorlar. Devletin memurlarına karşı hiçbir şekilde kolluk kuvvetlerine karşı bu tür eylemlere kalkışılmaz. Bugün İstanbul'da yapılan görüntüleri dikkatle izledim. Bir tane Türk bayrağı yoktu. Hak aramak istemiyorlardı. Anarşi çıkarmaya meyilliydiler ve polislerin, güvenlik güçlerimizin önüne e, bir plan dahilinde e, hareketlerde bulundular. Türk milletinin bunları çok net görmüş olması lazım. Gözünün önünde geçti. Yani bir Mayıs'lar bizim ülkemizde geçmişte ne olursa olsun, e, geçmişte ne olursa olsun bir Mayıs'lar bizim ülkemizde e, bir e, işçinin ve emekçinin ve hak arayanların bayramı olarak bu yolda iş ve emek anlamında hak arayanların bayramı olarak kutlanmalı. Eğer işçinin, emekçinin, yoksulun, fakirin, dar gelirlinin, emeklinin, sabit gelirlinin e, hakkını arayacaksa bu anarşi çıkararak olmaz. Demokratik kurallar e, içerisinde hukukun içinde kalınarak e, bu hak arama mücadelesinin yapılması lazım. Bu insanlar hak mak aramıyorlar. Bunlar Türk milletine karşı, Türk milletinin sahip olduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı bir başkaldırı içerisindeler. Elbette ki devletin güvenlik güçleri, devletin ve devleti sevk ve idare eden iktidarın almış olduğu kararlar çerçevesinde buna karşı hiçbir şekilde e, meydan vermeyecekler, izin vermeyecekler ve gerekli müdahaleyi de yapacaklardır. Ne olursa olsun. Onun için biz e, devlete karşı anarşik eylemler içerisinde olan bu insanların yanında değil, her daim devletimizin yanında olmamız lazım. Bize de e, yakışan olan, yakışacak olan olay hadise budur. Bakın bu tür objektif değerlendirmeleri e, birçok yerde göremeyebilirsiniz. Onun için bizim bu e, çektiğimiz memleketin ana meseleleriyle ilgili objektif yorumlar yaparak çektiğimiz bu videoları dağıtınız ki insanlarımızda bir uyanış ve bilinç oluşsun. Evet, bakın ne diyoruz?
bir Mayıs işçi ve emekçinin bayramıdır. Bunu da büyütüyoruz. Dar gelirlinin, emeklinin, sabit gelirlinin, yoksulun, fakirin, fukaranın da bayramıdır. Onların hak aramasını topluma gösteren, dünyaya gösteren bir bayramdır bu. Bir kutlamadır. Ama enflasyonist politikalar, insanı ezen vahşi kapitalizmin politikaları bilerek ve kasten yapılan şeylerdir. Yani onun için biz böyle oturduğumuz yerde durup da arkadaş e, yani e, başımıza ne olursa olsun, ne gelirse gelsin deyip kuzu kuzu bekleyecek halimiz yok. Fakirlik kaderimiz değildir. Vahşi kapitalizmin dayanılmaz bu kuralları kabul edilebilir değildir. Ki e, buradaki e, uygulanan enflasyonist politikaların sebepleri ta Atlantik ötesine veyahut da İngiltere'ye, Londra'daki finans piyasalarına veya uluslararası küresel şirketlere dayanıyorlar. Biz bir an önce e, madden refaha kavuşmak istiyorsak, o maddi refahın getireceği sosyal ve kültürel refahı ve güzellikleri görmek istiyorsak, ülkemizdeki uygulanan bu ekonomik politikaları ters yüz edecek yerli ve milli hamleler yapmak zorundayız. Eğer biz e, küresel güçlerin e, postmodern emperyalizmine bugün yenik düşersek, işte bu sıkıntıları e, yaşayacağız. Ve onların Türkiye'deki işbirlikçilerinin de anarşi yaratarak bizim birliğimizi, beraberliğimizi bölmeye çalıştıklarını bugünkü olaylarda olduğu gibi göreceğiz ve izleyeceğiz. Onun için e, bu e, çektiğimiz sıkıntıların, yani özellikle işçinin, emekçinin ve dar gelirlinin çektiği sıkıntıların uluslararası e, küresel sermayenin hedefleriyle, sömürü hedefleriyle ilgili olduğunu da bilmek lazım. Bugün kabul edelim veya etmeyelim, ekonomimiz bir işgal altındadır. Eğer biz işçinin ve emekçinin hak ettiğini ona e, vermek istiyorsak, ülkemizdeki bu ekonomik işgali sona erdirmemiz lazım. E, kimdir bu işgalciler? Dün gelip bin dokuz yüz on sekizde on dokuzda Anadolu'yu askeriyle e, işgal eden, çizmesiyle çiğneyen e, güçler bugün ekonomileriyle e, Türkiye'nin başına musallat olmuşlardır. E, mazlum ve mağdur olan Türk milletinin başına e, musallat olmuşlardır. bir Mayıs'ı değerlendirirken bunları görmemiz lazım. Kutluyoruz ama bunları görmeden de e, işçinin ve emekçinin hak ettiklerini ona veremeyiz. Bir de hem bizi e, bir ekonomik işgalle sömüren ve ezen bir yapı varken bir de bunların ülkemizdeki yerli işbirlikçilerinin e, devletimize karşı başkaldırışını izliyoruz. Bu büyük bir oyun, büyük bir tuzak. Türk milletinin bunları yerli yerine oturtarak görmesi lazım. İnşallah e, önümüzdeki yıllarda arzu ettiğimiz şekilde bir Mayıs'ları kutlayıp e, meşru zeminde, demokratik kurallar içerisinde ve hukuk içinde kalınarak e, işçinin ve emekçinin, e, yoksulun, fakirin hakkını arayabileceği günleri hep birlikte e, görelim diyorum. Bizi izlemeye devam edin ama bizim bu söylediklerimizin de bütün toplum kesimlerince çok rahat anlaşılabilmesi, iyi anlaşılabilmesi için onlara bu videolarımızı ulaştırmalarını bütün bizi izleyenlerden e, istirham ediyorum. bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı dediğim gibi e, işçiye, emekçiye, e, yoksula, fakire, dar gelirliye, emekliye kutlu olsun.
Evet hocam, teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten de Özcan Hoca'nın söylediği şey önemli. Lütfen bu videoları e, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak, WhatsApp gruplarınızdan paylaşarak e, duyurun e, ki e, ya hep diyoruz ki bu toplumun uyanması lazım diyoruz ama yani bu toplumun uyanması için e, herkesin de bir şeyler yapması gerekiyor. E, aslında yapılması gereken şeyler çok da belki de zor değildir. Hani düşündüğümüz kadar da zor değildir. Onu ifade etmek istiyorum. E, bu söylediklerimizi tabii katılıyorsanız e, yorumlar bölümüne e, yorum ekleyerek, e, katılmıyorsanız da eleştirerek, e, biz tabii eleştiriye de açık insanlarız. E, bekliyoruz. Sosyal medya hesaplarından da paylaşılarak yayılması konusunda yardımlarınızı istiyoruz efendim. Özcan Pehlivanoğlu hocam, var mı ilave edeceğim bir şey?
Vallahi bütün halkımıza şuradan, yani buradan <laughs> şunu söylemek istiyorum. Bugün bu polisimize karşı, güvenlik güçlerimize karşı e, saldıranların elinde bir tek Türk bayrağı var mıydı diye e, o görüntüleri izlemelerini tavsiye ediyorum. Ben bir tane Türk bayrağı göremedim. Onun için e, bu işbirlikçiye, yani düşmanla işbirliği içerisinde olup da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne saldıranlara karşı hepimiz e, uyanık olmak zorundayız.
Evet, iki işi birbirinden ayrı tutmamız gerekiyor diyor Özcan hocam. Yani bayram kutlamasıyla e, ihaneti birbirine karıştırmamak gerekiyor. E, onu yapacak e, bilinçte insanlar olmalıyız e, ve e, hem e, devletimize, e, milletimize, polisimize e, sahip çıkmalıyız, e, desteklemeliyiz. Hem de haklarımızı arayacağımız meşru zeminleri, demokratik zeminleri de savunmalıyız. E, ben e, Özcan Hoca'nın bu görüşlerine aynen katılıyorum. E, ve e, bir sonraki programda yine böyle sosyal içerikli programlarımızda olacak. E, yeniden görüşmek dileğiyle ayrılırken kanalımıza da abone olmanızı hatırlatıyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Dün, bugün, yarın.
Kanalımızın haber sitesi zaman mekan makinesi nokta com hizmetinizde. Ziyaret etmeyi unutmayın.
Yeni Akım Medya.